Ben yine
Onun üstünde nasıl geldi?
Evet, sana eşya bırakacağım.
Bana ne abi ya?
Oğlum önemli eşyalar bırakacağım hemen.
İyi tamam, ben size kılıcı bırakayım.
Al, chest'te var. Atıyorum bunu eşitsin.
Çaresiz.
Neredesin?
Arıyorum. Sen de.
Örümcek mi öldü?
Ne sen de.
Oh, ok var tamam. Kaç okum oldu? 8. Kanka sana yayla bir tane çekeyim mi? Geliyorum. Ya da köylüler. <laughs> Aa, burada zırhlar vardı. Kanka. Bana vermişsin. Oha, tek attım. Köylüler kaç canlı?
Bilmiyorum oğlum, hadi örümcek ara örümcek.
Arıyorum. Kanka ben sana tek atıyorum. Ama demir zırhlarım var. Atayım mı, emin misin?
Hayır. Yok oldu.
Ara. Aa kanka bizim maden bura. Bizim burada da maden var.
Benim tane maden var.
Abi vallahi yok ya örümcek. Burada para.
Gece gece olsa da arasak.
Bir şey diyeceğim de şimdi.
Oğlum acıktım lan, öleceğim. Kanka acıktım, öleceğim.
Canın cehenneme dostum. <laughs> Hep bizim derdin öğreniyorum işte.
Lan köylü yemek var mı? Al lan şu tohumları, dur bekle.
Sen benim nerede olduğumu biliyor musun?
Evet.
Neredeyim?
Dünyadasın.
Hayır hayır. Minecraft'ta dünyadayım da. Şu an neredeyim?
Oha köylüye verdim, aldı lan tohumu. Bu ne?
Evet. Aa.
Lan köylü acıktım.
Multiplayer Master'dan yiyeceğim yapsan ya.
Acıktım. Harbiden yapsak mı?
Yap. Gel evin oraya gidelim de.
Yok lan evin oraya gitmem, patlar falan bir şeyler olur.
Ah, zombi ve creeper doğdu bu arada. Geberteyim mi zombiyi? Oğlum hemen harcama.
Gel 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 gel. Örümcek yok. Ömürcek. Ömürcek adam geldi kanka, gel onu kesem. Baya ömürcek.
Ben nerede? Nerede?
Ömürcek adam.
Boş. Kafa konuş.
Kim kime kafa tutuyor iskelet. Oo.
Aa, hala köpeğim var.
Benim kaç varmış? Bir. <laughs> Sorduk mu? Ha, iki oldu, topluyorum ben attıklarımı. Ama hiç ömürcek yok.
Bir tane spawn geliyor.
Spanhus mu? O ne lan? Zombi bunlar işte. Oha.
Zombi.
Oha çok pis zehirlendim kanka, ne yaptın sen, ölüyorum. Oha acayip bir şekilde zehirlendim kanka, ne yaptın?
O spawn husk'un zehirlemesi.
Önce sen bana vurdun, sonra o beni zehirledi.
Evet abi. Of.
Tamam önemli bir şey yok. Aha ömürcek.
Aldım.
Bir tane lazım.
Aynen.
Ya
Bende iki tane var. Sende kaç tane var?
bende yok. Verdim ya.
Kanka kanka içeri kaçtım. Kanka gel uyuyam bence.
Örümcek.
Oğlum ben açlıktan ölüyorum. Şunu yiyeyim.
Zombi eti yiyeceğim ben.
Ben de. Mecburluktan.
4 tane zombi etim var.
Ben hepsini yedim vallahi.
Skeletonlar.
Örümcek gözüm yesem lan.
Ya, yeniliyor mu lan o?
Hı-hı. Getir yiyeyim vallahi. Bak yedim.
Ben de yiyeceğim.
Allah belanı. Ölüyorum. Oh, 2,5 kalp.
Bir skeleton bir vuruyor şimdi sana.
Kim o? Birisi osursa ölürüm. O bir daha yemeyeceğim. Ah öldüm.
Hadi yatak gidelim.
Elimde şeyle yatacağım. Zombi etiyle.
Bir de örümcek.
Örümcekler nerede kanka?
Yok. Bu da benim şansım işte. Şu an kaç tane var? Kaç tane stick var bizde?
Şöyle yapayım. Ömürcek hadi şimdi. Allah belanı. İnşallah zehirlenmem. Oh, zehirlenmedim.
Ben zombi eti yedim ve hiç zehirlenmiyorum biliyor musun?
Ben de. Creeper. Patlatma oğlum. Niye patlatıp duruyorsun?
Ben de patlatıyorum ya.
Evet dibinde duruyor. Patlıyor o da.
Gelmesin o zaman, git ona söyle.
Ömürcek. Aha ömürcek. Tek attım.
Hadi ya yap.
Şaka şaka, örümcek yok ki.
Beni gaza getirme.
Ama hiç ömürcek yok burada kanka.
Ve ben acıkıyorum.
Çok normal bir şey. Son zombi etimi yiyor. Ve yine zehirlenmedim. Örümcek.
Nerede?
Bizim evin orada.
Sen orada mısın?
Evet. Ah gel lan gel gel. Gel sana ihtiyacım var.
Öldürdün mü?
Evet, Sting çıktı. Gel. Koş.
Ah, öldüm. Öldüm.
Attım şuraya.
Ya gel evde yapacağız. Şimdi yaratıklar falan var.
<laughs> Yaratıcı bana bir şey yapmıyor.
Evde, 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 ev. Bak kanka bizim gözetleme kulesi var ya. Oradan indiğim an karşıma zombi çıktı.
Olabilir. Zombiye tek mi var?
Açlıktan öleceğim. Oğlum.
Oh, iki tane zombi eti çok güzel.
Aha 11 tane ok. Oğlum acıktım.
Zombi
Nerede yiyeyim?
fullendim. Ben fullendi aslında.
Oha.
Bir tane zombi etim var.
Bana ver. 5 tane, 5 tane boş var. Yemek var kanka, yemek.
Aa, ama ben de acıktım.
Oğlum benim 5 tane 5.
Al.
Oğlum açlıktan öleceğim.
Ama hadi yap.
Tamam dur.
Hadi. O zaman kürek kaç?
Dur. Ne vuruyorsun?
Kürek kaç tane getirdi? Hadi.
Ya tamam.
Eve gidiyorum. Aa, bir dakika dur çıkma.
Gel.
Buradaki setleri çıkartayım.
Gel kanka. Koydum. Ay benimkini koydum. Ah tamam. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.